Piyeloseptyl nedir ve piyeloseptyl fiyatı hakkında detaylı bilgilendiriyoruz. Piyeloseptyl yüz miligram nedir, ne için kullanılır ve piyeloseptyl yan etkileri işte detaylar. Piyeloseptyl, idrar yolu enfeksiyonu ve böbrek enfeksiyonu tedavisi için kullanılan bir antibiyotiktir. Bu enfeksiyonlar kadınlarda da erkeklerde de görülmektedir. Hızlı bir şekilde idrar yoluna geçerek enfeksiyona sebep olan bakterileri yok eder. Etkili maddesi nitrofurantoin olduğu için antibiyotik olarak geçiyor. İnsanların çoğu tarafından piyeloseptyl antibiyotiğin bütün enfeksiyonlu hastalıklarda kullanılacağına inanılıyor. Fakat bu çok yanlış, çünkü sadece idrar enfeksiyonu ve böbrek enfeksiyonu tedavisi için kullanılır. Bunların dışındaki enfeksiyonlu hastalıklar için farklı antibiyotik kullanılmaktadır. Piyeloseptyl ilacının fiyatını devlet karşılamaktadır. Eğer emekli iseniz tamamını, değilseniz belli bir miktarını Sosyal Sigortalar Kurumu karşılıyor. İlacın katma değer vergisi dahil fiyatı yirmi yedi nokta sıfır sıfır T L'dir. Ortalama olarak yirmi nokta sıfır sıfır Türk Lirası fiyatlar eczaneye göre farklılık göstermektedir. Fiyatlar ön bilgidir. Piyeloseptyl yüz miligram nedir, ne için kullanılır? Piyeloseptyl, idrar yolu enfeksiyonu ve böbrek enfeksiyonu tedavisi için kullanılır. Doktor aracılığıyla reçeteye yazılarak satılan bir antibiyotiktir. Kapsül, oral süspansiyon ve tablet şeklinde satılır. İdrar yolu enfeksiyonu, üretra enfeksiyonu ve böbrek enfeksiyonu dışındaki enfeksiyon tedavisinde etkili değildir. Piyeloseptyl ilacının yan etkileri kalıcı değildir. İlacı bıraktığınız zaman yan etkiler de biter. Yan etkileri hayatınızı etkileyecek derecede değildir. İlacı midenizin ağrımasını istemiyorsanız yemekle, sütle birlikte ya da tok karnına alınız. İlacı bölmeden bütün olarak yutunuz. Yan etkisi olarak baş dönmesi ve uyku hali yapabileceği için ilacı kullandığınız zaman araba ya da iş makineleri kullanmayınız. Eğer ilacınızı almayı unutursanız dengelemek amacıyla çift doz almamalısınız. İlacın diğer doz saatinden kullanın. İlacı kafanıza göre kullanmayın. Doktorunuz ne önerirse o dozda ve sürede kullanın. Piyeloseptyl reçetesiz verilir mi? Piyeloseptyl kafaya göre alınacak bir ilaç değildir. Bu ilaç doktorunuzun reçeteye yazmasıyla alınacak bir ilaçtır. Reçetesiz satılmaz. Hatta doktorun önerdiği dozda, miktarda ve sürede kullanılmalıdır. Bu yüzden doktorunuza danışarak ilacı kullanmayı bırakmalısınız.
Doktorunuz önermeden kullanmanız başka sağlık sorunları yaşamanıza sebep olabilir. Piyeloseptyl reçeteye yazılmasının nedeni idrar yolu enfeksiyonu, böbrek enfeksiyonu ve benzer şekilde üretra enfeksiyonu tedavisinde kullanılması içindir. Piyeloseptyl antibiyotik özelliği olan bir ilaçtır. Antibiyotiklerin reçetesiz satılmadığı bilinmektedir. Zaten reçetesiz ilaç kullanmamak sağlığımız için önemlidir. Bu ilacı sadece reçete ile alabilirsiniz. Piyeloseptyl günde kaç defa içilir? Doktorunuzun hastalığınıza göre önerdiği dozda ve sürede kullanmalısınız. Eğer doktorunuz ayrı bir kullanım şekli önermezse şu şekilde kullanabilirsiniz. Enfeksiyon tedavisinde kullanım şekli: elli miligram ve yüz miligram kapsüllerde yedi gün boyunca günde dört kere bir tane enfeksiyonu önlemek için kullanım şekli. elli miligram ve yüz miligram kapsüllerde yatmadan önce bir adet ameliyat işleminde enfeksiyonların önlenmesi için kullanım şekli. elli miligram kapsüllerde yapılacağı gün ve sonraki üç gün boyunca dört kere bir adet. Piyeloseptyl yan etkileri birçok ilaçlarda olduğu gibi piyeloseptyl ilacının da yan etkileri vardır. Her hasta yan etkisi görülmeyebilir. Genellikle yaygın olan yan etkiler şunlardır. Baş ağrısı yapabilir. Baş dönmesi olabilir. Mide bulantısı ve kusma görülebilir. İdrarda sarı ve kahverengi olması karın ağrısı olabilir. Kafa içi basınç akciğer sorunları yapabilir. Alerjik reaksiyon gösterebilir. Uykulu hal olabilir. İştahsızlık olabilir. İshal gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Eğer başka yan etkiler görürseniz ve bu yan etkilerin şiddetli olması dahilinde hemen doktorunuza başvurunuz. Piyeloseptyl erkekler kullanabilir mi? Hızlı şekilde tedavi ettiği ve enfeksiyona sebep olan bakterilere hızla ulaşmasından dolayı piyeloseptyl ilacı sıklıkla kullanılmaktadır. Nasıl kullanılması gerektiğine de doktor karar vermelidir. Enfeksiyonun ne kadar ilerlediği, nerede olduğu ve de hastanın başka sağlık sorunu yaşayıp yaşamadığına göre doktorunuz bir kullanım şekli sunacaktır. Doktorunuzun verdiği kullanım şeklinden başka şekilde içmemelisiniz çünkü kötü sonuçlara sebep olabilir. İdrar yolu enfeksiyonu erkeklere oranla kadınlarda daha çok görülmektedir. İdrar yolu enfeksiyonu ya da böbrek enfeksiyonu geçiren erkek ya da kadınlar piyeloseptyl ilacı kullanabilirler.